Sadece artık videomuzda 3 tane korku oyunu olacak. 3 tane korku oyunu. Ve 5 tane. Şimdi geri dönüyorum. Abba! Ölme sesleri geliyor lan. Geri dön. Tamam. Geri dönemiyorum ki. Dönemiyorum arkadaşlar. Ay benim beynime seveyim arkadaşlar. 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 Ölüm. Abi beni geri al abi. Ulan. İşte benim. Hayır. Şimdi geri dön. Çok kolay ki la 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 la. Aa! Bacağımı kaptı. Geri döndüm. Hayır. Nasıldı? Haydar, Haydar, Haydar.
Tamam. Seni görebiliyorum. Arkadaşlar gözlerinizi kapatın. Şu an bu çok şey ya. Arkadaşlar hemen ölüyoruz ya. O yüzden bu korkunç değil zaten. Arkadaşlar bundan korkmanıza gerek. Aslında arkadaşlar bundan korkmayın. Bakın bu korkunç değil. Oğlum sadece koskocaman şey var. Arkadaşlar var ya, ben bir kere sadece ben kalmıştım. Sadece bir tek ben kalmıştım. Ben kazanmıştım. Arkadaşlar sonra da ben bir baktım. Bütün rakipleri yendim. Ama adam benimle dövüşüyor. Oğlum bu arada 24 kişi gelmesi lazım. Ya hadi 19'u da olsa bir tane de tamam. Hadi lan. Hadi lan. Hadi. Oğlum gelin lan. Tamam 22. Bak şimdi arkadaşlar. Arkadaşlar gözlerinizi kapatmana gerek yok. Şimdi ben bundan korkmuyorum. Bakın şimdi. Aha bakın arkadaşlar. Sonra burada
Good morning, sleepyheads. You're on my fabulous game show.
Şimdi oyun
Very few of you peasants will make it
siz köylülerden çok azı hayatta ama yapılana büyük ödüller verecekler.
Those who do,
Ha ha ha.
Hadi be abi. Çıkarsak ne oluyor ki? Ben TVT izleyeceğim. Şöyle açayım. Aha, açtım. Bu oyunda ölümüne savaşacak.
Randomly selected player.
Sonra rastgele çalışan ha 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 ha. Oğlum kaslılara bak, sadece en iyi yetenekli.
Only the most
Oğlum noob var lan. Noob kaslı. Ne? Roblox'taki şey. Ana. Hadi. Rümeysa. Hadi. Zeynep. Hadi. Rümeysa. Hadi. Zeynep. Kazandı. Hadi Rümeysa. Hadi Rümeysa. Hadi Ahmet. Hadi Ahmet. Hadi Ahmet. Hadi Ahmet. Hadi Ahmet. Başardın. Arkadaşlar, eğlenenler yok oluyor lan. Evler yok oluyor. Ay, bu ne bir yatak. Neyse.
Don't hold baby
Bebek yağını çok uzun süre tutma. Daha da patlayabilir. Ha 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 ha. Go. Patla patla patla. Tamam, patladı. Bana gelmiş. Bomba bana gelmiş. Heh, tamam. Gelmedi. Aha. Çocuk ölecek, çocuk ölecek. Çocuk, aa, kaçalım kaçalım. Tamam, geberecek çocuk. Aa, kadın geberecek. Aa, diğer şey geberdi. Başardım. Neyse, ben de uzanacağım ama ışık kapatacağım. Neyse. Neyse, ben TVT oynayacağım. Şöyle.
Şöyle oturacağım. Heh, tamam, oturdum. Şimdi böyle TV'de izleyelim. Bakın. Oyuncuların basmak için 4 eğer yanlış. Ya ben bunu biliyorum oğlum. Mario oyununda da var bu. Arkadaşlar, bu Mario oyununda da var. Bakın arkadaşlar, bu Mario oyununda da var. Bak oynayacaktır ya. Arkadaşlar, yanlış düğmeye basarsa yiyecek onu. Yeşile oğlum dur. Hadi hadi. Bas bir. Basamadığın için yenildin. Hadi birisine bas çabuk çabuk. Hadi. Heh. Ha, doğru bildi adamsın. Maviye bas maviye. Sarı sarı sarı. Eğildi mi? Eğildi. Ben çıkmadım Allah'tan. Bu oyunda pasları yerden kaldıran.
Bad may happen.
Ha.
Oh, my bad. I'm not the pig.
Acil. Heh, çabuk çabuk ya küçük ya. Aldım arkadaşlar. Ölecekler. Ölecek ölecek ölecek. Hadi. Hadi öl. Hadi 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 hadi. Ve öldü. Çıkıyorum. Arkadaşlar.
O öldü.
Good job.
Başardım. Evet, başardım. Ben TVT izleyeyim. Yine arkadaşlar. Neyse arkadaşlar. Ben 12.yim. İnşallah 12 numara. Oğlum oy olsun artık. Bebek yağının çok uzun süre tutma ya da patlayabilir. Bebek yağını mı? Tövbe tövbe. Abi. Bence bu kadar. Kaçma. Patladı. Ben de olmasın ben. Yes, tamam ben de. Bana gelme, bana gelme.
You guys cannot run from me forever.
Ya hayır, sayılmıyor ya. O adamın var ya, keşke bağırsaklarını soysaydım. Of, keşke Robux'um olsaydı ya. Neyse arkadaşlar. Videomuz bu kadardır. Bay bay.